Fransızca derslere hoş geldiniz. Telaffuzlara devam ediyoruz. Henüz bitmedi telaffuz derslerimiz. Başlayalım. A, I harfleri gördüğünüz zaman E sesi veriyor. Aynı şekilde E, I geldiği zaman E sesi veriyor. İkisi de E sesi veriyor. Birkaç örnek vereceğim sizlere. Göreceksiniz nasıl okunduğunu. Célibataire. Célibataire. E, E sesi veriyor. A, I, célibataire. Bekar manası. Bir cümlede kullanayım. Je suis célibataire. Bekarım. Je suis célibataire. A, I var. Le lait. Le lait. Gene A, I geldi. Le, L, E okunuyor demiştik. Le lait. O sonundaki T okunmuyor. Le lait, süt. J'aime le lait. J'aime le lait. Sütü severim. Burada da A, I var. Bir örnek daha. De la monnaie. De la monnaie. Bozuk para demek. De la monnaie. Monnaie. Le raisin. Le raisin. Üzüm. R, E sesi veriyor. Le raisin. Aimer. Aimer. Mastar hali. Sevmek. Aimer. J'aime le chocolat. J'aime le chocolat. Çikolatayı severim. De la laine. De la laine. Partitif kullanılmış. De la laine. Bu de partitifler. Yani belirsiz bir miktar. De la laine. Yün. Saigner. Mastar hali fiildir. Saigner. Kanamak. Mon nez saigne. Nez burun demek. Mon nez benim burnum. Burnum kanıyor. Saigne. Mon nez saigne. Burnum kanıyor. Aider fiildir. Mastar hali. Aider yardım etmek. La mairie. La mairie belediye demektir. La mairie. Faire fiil. Mastar hali faire yapmak demek. Faire. La vaisselle. La vaisselle. Bulaşık. Faire la vaisselle, bulaşık yıkamak. Faire la vaisselle, bulaşık yıkamak. Une maison, une maison, bir ev. Le paiement, le paiement, ödeme demektir.
Evet, devam ediyoruz dersimize. Connaître, mastar hali, bu da fiildir. Connaître, tanımak demek manası, tanımak, connaître. Je connais Mehmet. Mehmet'i tanıyorum. Je connais Mehmet. Une chaise, bir sandalye. Chaise. Jamais. Jamais, hiçbir zaman, asla. Je ne mange jamais de viande. Je ne mange jamais de viande. Hiçbir zaman et yemem. Manger, yemek fiiliydi. Je ne mange jamais de viande. Hiçbir zaman et yemem. Viande, et demek. Viande. Maigre, zayıf. Maigre, zayıf demekti. Mon fils est maigre. Mon fils, oğlum. Mon fils, oğlum demek. Mon fils est maigre. Oğlum zayıftır. Une paire, bir çift. Une paire, bir çift demek. Une paire de chaussettes, bir çift çorap. Une paire de chaussettes. Se taire. Se taire, mastar hali fiildir. Dönüşlü fiillerden. Se taire. Susmak. Tais-toi. Burada emir kipi kullanıldı. İmperatif diyorlar Fransızca'da. Emir kipi. Tais-toi. Sus. Taisez-vous. Susun. Taisez-vous. La baisse des prix. La baisse des prix. Des prix fiyatlar demek. Fiyatlar. Des prix fiyatlar demek. La baisse des prix fiyatların düşmesi. Baisse düşüş demekti. La baisse. La baisse des prix fiyatların düşmesi. La saison mevsim. La saison mevsim. Un balai bir süpürge. Un balai yine A I var. E okunuyor. Un balai süpürge. Baisser azaltmak, düşürmek. Bu da fiildir. Mastar hali. Baisser azaltmak, düşürmek. Burada fiyatların düşmesi demiştik. İşte burada azaltmak, düşürmek manasında. Baisser azaltmak, düşürmek. Se baisser burada dönüşlü fiil var. E, se baisser. Verbe pronominal diyorlar Fransızca'da. Se baisser dönüşlü fiil, eğilmek. Se baisser. Şimdi E I geldiği zaman o da E okunuyor demiştik. Birkaç örnek veriyorum. Treize, treize, on üç. Seize, on altı. Seize. La neige, kar. La neige. Un peigne, un peigne, bir tarak.
Une baleine, une baleine, balina balığı. Se peigner, se peigner, burada e, mastar hali, bu da fiildir. Dönüşlü fiillerden verbe pronominal, saçını taramak. Se peigner. La reine, la reine, kraliçe demektir. Birkaç örnek gösterdim sizlere. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.